Bir şey. Bu cüreti nereden buluyor Erdoğan? Mesela nereden alabiliyor bu kadar cesareti? İstanbul Sözleşmesi'ni milyonlarca kendi kızının bile karşı olduğu bir şeyi neredeyse. Kendi tabanından da ya ben İstanbul Sözleşmesi'ne toplumun eğer bilenler farkında olanların %80'inin karşı olduğunu düşünüyorum. Yani taraftar olduğunu düşünüyorum iptaline karşı. Ama buna rağmen yapıyor. Ya da diyelim ki bir başka şey. İktidar yol yürüyor. Kendi amacına yürüyor. Peki bunu kim durduracak? Toplumdaki umutsuzluğun tek nedeni iktidarın yaptıkları değil. Bunu durduracak bir siyasetin olmaması. Bak Murat. Şimdi muhalefet ne yapmalı diye soruyorlar insanlara. Ya cumartesi sabah kalkmışsınız. Türkiye'de olağanüstü bir durum var. İnsanların ağzını bıçak açmıyor. Herkeste büyük bir mutsuzluk, büyük bir umutsuzluk, büyük bir karamsarlık var. O gün bile 6 tane muhalefet lideri mesela Kemal Bey'in odasında buluşsalardı. Olağanüstü bir durum var ya. CHP olağanüstü bir toplantı yaptı, İYİ Parti olağanüstü bir toplantı yaptı. İnsanlar böyle bir heyecanla acaba ne çıkacak? Herhalde bir karar çıkacak buradan. Bu gidişatı durduracak bir karar çıkacak diye. Peki o toplantıdan şey diyordum, Kemal Bey de mesela deseydi ki 6 tane parti muhalefet liderine sizi davet ediyorum, bir oturup konuşalım. 6 kişi şöyle bir yuvarlak masa etrafında toplansalardı ve deselerdi ki ya çok başka bir noktaya gidiyor ülke. Ekonomik çöküşe gidiyor. Siyasi anlamda bir tek adam rejimi kuruldu. Bu siyasete darbe yapıyor. Dahası toplumsal barışımız çok ciddi ve toplum giderek karamsarlığa teslim oluyor. Ne yapmamız lazım? Altısı bir masa etrafında. Sayın Babacan bir şey söyleseydi, Sayın Meral Hanım bir şey söyleseydi, Sayın Davutoğlu bir şey söyleseydi, Mithat Bey bir şey söyleseydi, Kemal Bey bir şey söyleseydi ve oradan bir şey ne yapmamız lazım kararı oradan çıksaydı. Ya en azından bugün, en azından bu kadar herkesin moralmen çöktüğü, iktidarın cüretinin biraz daha arttığı bir gün. Ya altısı beraber kameraların karşısına geçseydi ve bir iki cümle etseydiler topluma. Ey halkımız rahat olun, biz buradayız. Biz bunu durduracağız. Şöyle şeyler yapacağız. Ya bu kadar önemli bir günde bile altısı beşi her neyse beraber bir görüntü vermiyorlarsa, bu kadar Türkiye'de otoriterliğin bir level atladığı bir icraat bir anlamda. Burada bile sadece kınıyoruz, Danıştay'a gideceğiz, şunu yapacağız türü cümleler ediyorlarsa umutsuzluğumuzun artmasını gayet makul karşılıyorum. Sevgili Murat, muhalefet durduracak bir siyaset üretmezse ülkemiz yaşanmayacak noktaya doğru gidiyor. Bu artık bir yönetim meselesi değil. Bu Türkiye'ye bir rejim giydirme meselesi. Bu bir Ayasofya imamının ekonomi hakkında konuşacak, kadın hakları, toplumsal meselelerimizle ilgili konuşma cüretini göstereceği o atmosferin giderek büyüdüğü, Cübbeli Ahmet denen din adamı kılıklı, Onun çıkıp siyasi parti liderlerine gözdağı verme, hesap sorma ve kendini bir otorite olarak sunduğu bir Türkiye'ye doğru gidiyoruz. Türkiye bunu Osmanlı'nın son yıkılışında yaşadı. Hem ekonomik olarak, hem toplumsal yapı olarak, hem yönetim olarak. Türkiye yeniden oraya doğru gidiyor. Eğer siyaset burada bir o gün o görüntüyü bile vermedilerse bugünkü karamsarlığımızın, bugünkü mutsuzluğumuzun, bugünkü umutsuzluğumuzun, bugünkü ruhumuzun cenaze evine dönmüş olmasının sorumlusu o 6 tane liderdir. Bir araya gelmemiş olmaları, çıkıp topluma rahat olun, buradayız, beraberiz, beraber çıkacağız buradan. Ülkeyi bir kişiye teslim etmeyiz. Bu darbeyi geri püskürteceğiz diyememişse, buradan bir siyaset üretememişse, dahası hala Türkiye normalmiş gibi, hala demokrasi varmış, hala hukuk varmış, hala makul bir siyaset varmış, Erdoğan'la konuşulabilirmiş, Erdoğan'la müzakere yapılabilirmiş gibi, belediye başkanlığı yapılabilirmiş, onu ikinci dönem bölümümde söyleyeceğim. Böyle davranarak Erdoğan'ı meşrulaştırmaktan da vazgeçmiyorlar. Erdoğan meşruiyetini muhalefetin tavrından alıyor, muhalefetin suskunluğundan alıyor. Erdoğan cüretini muhalefetin dirayetsizliğinden, kararsızlığından alıyor. Erdoğan meclise darbe yapabilme, tekrar altını çiziyorum, meclise darbe yapma cüretini muhalefetin bir araya gelmemesinden alıyor. Bugün de bir araya gelmeyeceklerse, mesela ben çok merak ediyorum ve buradan mümkünse bütün muhalefet liderlerine soruyorum. Ne olursa bir araya gelirsiniz. Ne olursa tam olarak. Mesela Türkiye'de ne olursa siz olağanüstü hal ilan edersiniz. Şimdi Kemal Bey diyor ki böyle giderse yani Tayyip Erdoğan Lozan'ı da iptal edebilir. Peki Kemal Bey, diyelim ki yarın sabah kalktık Tayyip Erdoğan Lozan'ı iptal etmiş. Ne yapacaksınız? Size umut bağlamış milyonlar var. Bu ülke kötüye gidiyor diyen iktidardan umudunu kesmiş %65 var. O %65'in arkanıza alacak bir gücü, dirayeti gösteremiyorsunuz ya. Ne olursa biz sizi bir arada göreceğiz ve ortak bir eylem, ortak bir tavır göreceğiz. Bize lütfen bunu söyler misiniz? Hilafet ilan edildiğinde, Türkiye Anayasası'na İslam Devleti yazıldığında ekonomi bütünüyle ülke, bugün bir ekonomistten dinledim, artık ekonomi değil toparlanamaz hale gidiyor. Türkiye'yi Tayyip Erdoğan sonrasını da aynen Osmanlı'daki kapitülasyonlara benzer toparlanamaz bir noktaya giderken ne olursa siz gerçekten olağanüstü hal ilan edeceksiniz ve biz sizden normal bildiğimiz, alışa geldiğimiz siyasetin dışında gidişatı durduracak bir tavır, bir eylem göreceğiz. Lütfen bize bunu topluma açıklamak zorundasınız. Çünkü siz şu anda siyaset yapıyorsunuz ve bu toplumun önüne düşmüşsünüz. Bu toplumun önüne düşmüşseniz bunlara liderlik etmek zorundasınız. Etmiyorsanız ya da çekilmek zorundasınız. Ben yapamıyorum demek durumundasınız. Olabilir, insanız. Gücümüz yetmeyebilir. Bu özgüveni kendimizde bulamayabiliriz. Benim anladığım muhalefet 83 milyona zımnen şunu diyor. Arkadaşlar başınızın çaresine bakın, bizden bu kadar. Evet.